Asiye. Tamam, yardım geliyor. Tamam, çabuk olacak, tamam.
Sıradan geçince daha zor. Arkadaşlar sıraya
Bundan sonra çok
Hesabı getir. Baş.
İtikatlı kızmışsın. Nereye bacım?
Şey...
İşli çocukların daha da çoğalmasını, daha büyük işler yapmasını.
Vatandaş, yarınlar değil, bugünler bizimdir. Ve bugün, bir dakika, böyle.
Ne yaptın ya?
Şimdi İzmir son harikası, Silpak. Bak karşıda bir temizleyici var. Hadi al yolun kafasını, hadi kardeşim, hadi, hadi. Kızılaya çalışıyoruz değil mi? Evet vatandaşlar.
Sen cüzdanı çarparsın, ben seni yakalamış pozunda gözükürüm. Adam da sevinir, ben de. Halka hizmet.
Evimi yıkmaya geldiniz ha? Suyun altında mı olurum ama size geçiyorum. Ben de güzel oldum, siz zor yaparsınız.